Dur bir dakika.
Bir dakika şehitlerimiz için saygı duruşu.
Deniz'in annesi.
Ha, tamam.
Hatırladın mı?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Kıymetli arkadaşlarımız,
Hayır, sağ ol, hamdolsun ben de iyiyim.
Ne, ne ikram ediyor?
çok şey bir süreci, seçim süreci var Adana'mızda.
Yok, hiçbir şey. Şimdi hemen konuşup gideceğim. Tamam mı? Tamam. Tamam abla.
Sayın Başkanım da saatleri şu anda sayılı.
İnşallah, inşallah. Bakarız, konuşuruz. Hadi.
Onun için çok fazla kendisinin değerli zamanını meşgul etmeyeceğim. Dolayısıyla ben Sayın Başkan'a söz hakkı verdikten sonra bir konuşma yapacağım. Onu ama şunları söylemeye gerek duyuyorum, ihtiyaç duyuyorum.
Söyleyeceğini söyle, söyle.
Evet. Bak Soner Başkan söyle diyor. Ben kendisini düşünerek öyle diyorum, o da söyle diyor ama ne söyleyeceğimi demek ki biliyor.
Biliyorum tabii, bilmez miyim?
Ee, şimdi kıymetli dava arkadaşlarım, sizle
Olur olur ederiz.
otuz beş yıldır kan bağım yoksa da sadakatla bir araya gelen Adana'nın en büyük sivil toplum kuruluşlarından biri.
Şu Hüseyin
Çünkü sizler dik duran insanlarsınız.
Yerleriyle mi?
Çünkü sizler sadaka, günübirlik yaklaşımlara layık olmayan insanlarsınız.
He tabii. Geliyor.
Sizlere kalıcı çözümler var. Bu konuyla ilgili de bizler işe siyaseten bakmıyoruz. Bizler adama bakıyoruz. Bizler o adamın kalitesine bakıyoruz. Ona göre belediye seçimlerinde siyaset gözetilmez. Biz de gözetmiyoruz. Soner Başkan'ın da kişiliği, kalitesi insanlık üstünde bir çaba gösterdiğinin farkındayız. Dolayısıyla bu konuda da Soner Başkan'a buradan benim adıma desteklerinizi bekliyorum. Bu konuyla ilgili on bin kayıtlı üye şu anda liste elimde. Bunlar şu anda M S yoluyla gönderildi. Buraya gelemeyecek durumda olanlar, ilçede oturanlar arkadaşlarımızın hepsine gönderildi. Şimdi bu çalışmayı ben buradan, bu toplantıdan sonra sizlerin ileride belediyelerde işlerinizin kolaylaştırılmasıyla ilgili mutlaka destek vereceğim. Mutlaka sahada ben de olacağım. Ama önce siz, önce sizin sorunlarınız, önce sizin sorunlarınız. Ama bakın burada Adana Büyükşehir Belediyesi'ndeki yaşadığınız sıkıntı, Demet ablamız geldi, bir sandalye alamadım Büyükşehir Belediyesi'nden diyor.
Evet, alamadım.
Sitem ediyor. Bunlar burada, burada, burada akülü sandalyeler, tam bir trilyon para hesaplar arası sizin o sandalyelerinizle ilgili ve diğer ihtiyaçlarınızla ilgili bir trilyon para hesaplar arası başka yerlere aktarıldı. Ben bunun kavgasını verdim Büyükşehir'de. Dolayısıyla hale de veriyorum. Onun için hak temelli mücadelenizi buradan sonuna kadar destekleyeceğim ve sonuna kadar üstüne gideceğim. Ben kork- korkan bir adam değilim. Ölümden de korkmuyorum.
Sizin he, ne varsa onu yapacağım. Yani biz hiç kim, benim Zeydan Başkan'la şahsi bir sorunum yok. Ama uygulamayla ilgili sorunum var. Sizin adınıza var. Çünkü riyakat sahibi olmayan kesimlerle yönetiliyorlar. Onun için bunlar bizim gözümüzde yok hükmündedir. Yok hükmündedir. Dolayısıyla bizler kime destek vereceğimizi de şu anda zaten beyan ettim. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Ha, ben buradan Sayın Başkan'a bir söz vermek istiyorum. Kendisi de size kıymetli sözlerinden hitap etmek istiyor. Buyurun, buyurun.
Evet, Aslan Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Değerli başkanlarım, çok sevgili Emniyet Müdürümüz, değerli ilçe başkanım, değerli dostlar, sevgili kardeşlerim, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Değerli başkanıma çok teşekkür ediyorum bu güzel sözleri için. Bakınız, bir belediye başkanı herkesin başkanı olmak zorunda. Engelli bireylerin de başkanı olmak zorunda. Onların ailelerinin de, hayvan dostlarının da, şehirde yaşayan tüm hemşerilerinin hangi siyasi görüşe mensup olursa olsun herkesin başkanı olmak zorunda. Beni biliyorsunuz, beni tanıyorsunuz. Dönem dönem burada toplanıyoruz, toplantılarda bir araya geliyoruz, lokmamızı paylaşıyoruz, sorunlarınızı dinliyoruz, sorunlarınıza çözüm üretmeye çalışıyoruz. Kardeşinizi tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Her zaman diyorum ki aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Ben bir engelli kardeşime akülü sandalyesini veyahut da manuel sandalyesini veyahut da işitme cihazını veyahut da bastonunu verirken veyahut da başka bir araç verirken, engellilere her türlü hizmeti götürürken sizlere bir tek gün sordum mu hangi partiye mensupsunuz diye, hangi partiye oy veriyorsunuz diye sordum mu? Belediye başkanının siyaseti olmaz. Belediye başkanının partisi olmaz. Elbette ki bir partiden aday olur, seçilir, rozetini çıkarır, kenara koyar ve halkın tamamının başkanlığını yapar. İşte bizim tam da yapmaya çalıştığımız budur benim değerli kardeşlerim. Sizlere bu kardeşiniz feda olsun. on yıldır hizmet ediyorum. Bir beş yıl daha hizmet edeceğim. Hiçbir sorununuzu da Allah'ın izniyle bırakmayacağım. İşte başkanımın da sizlerin de huzurunda söz veriyorum.
Rahat olun. Bugüne kadar kardeşinize güvendiğiniz gibi, inandığınız gibi inanın büyük bir farkla da seçimi alacağız. İnsanlar şunun bilincinde: A partisi, B partisi yerel seçimlerde olmaz. Yerel seçimlerde şahıs önemlidir. Güvendiğin, inandığın, dürüst, namuslu kişi olması önemlidir. İşte bunun için bugün memnuniyetle görüyorum ki Çukurova ilçemizde partili, partisiz, AK Partili, Milliyetçi Hareket Partili, İYİ Partili, DEM Partili, Zafer Partili, Demokrat Partili, Devalı, Gelecek, Saadet, bütün partilere mensup hemşerilerimiz bizi bağrına basıyorlar. Dün yapılan bir araştırma sonucu yayınlandı. Bir partinin yaptırdığı araştırma. Orada da altı puan farkla önde olduğumuz gözüküyor. Ama size buradan söz veriyorum, bakın otuz bir Mart'ta sandıklar açıldığında hep beraber yaşayıp göreceğiz. Tarihin en büyük farkıyla da bu seçimleri alacağız ve görevimize devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Değerli kardeşlerim, hepimize görev düşüyor. Gevşemeden önce seçimi kazanmak gerekiyor. Hizmet etmek için seçimi kazanmak gerekiyor. Seçim kazanmadan hiçbir şey yapamazsınız. Engelli kardeşlerimize bakış açımızı da herkes biliyor. Allah kısmet ederse seçildikten sonra bütün yaptıklarıma ilaveten bir de engelsiz köy projem var. Orada da inanın çok mutlu olacak engelli kardeşlerimiz. Ben bunun sözünü şimdiden sizlere veriyorum. Sevgili başkanım başta olmak üzere. Biliyorum ki birçoğunuzun hem engelli kardeşlerimiz hem de engelli olmayanlar üzerinde büyük ağırlığınız var. Telefonu elinizden düşürmeyin. S M S'le, telefonla ulaşabildiğiniz herkese ulaşmanızı rica ediyorum. Çünkü biz bir onur mücadelesi veriyoruz. Bu onur mücadelesinde kalbi, yüreği bizimle birlikte atan tüm hemşerilerimizin desteğini bekliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Bu kardeşiniz her zaman sizin emrinizde olacak. Her zaman sizin hizmetinizde olacak. Sağ olun, var olun.
Arkadaşlar, sabırla burada gecikmeli de olsa sabırla bu davaya sahip çıktınız. Davanı aslında Soner Başkan'ın dediği neyi biliyor musun? Aslında bana değil, kendinize sahip çıkın ki işler kolaylaşsın demek istiyor.
Eyvallah, eyvallah.
Dolayısıyla onun için biz kendimize sahip çıkacak. Ama nasıl çıkacak?
Adamı seçerek siyasetine bakmayacak. Adama bakacak biz. Onun için inşallah seçimden sonra Soner Başkan bu sizin ihtiyaçlarıyla ilgili mutlaka kendisiyle bir araya geliriz. Bunların sizin sorunlarınızla ilgili ben kendisine bir rapor vereceğim. Bu rapor doğrultusunda da çalışmalarımızı başlatmış olacak. Sizlere teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Ben biliyorum ki hiç kimse, hiç kimse sizi saatlerce burada tutamaz. Ama benim için durdunuz burada. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Allah'a emanet.
Misafirler geldikten sonra yapacağım da. Çoktan belli bir araya gelmedik. Özledik onları. Arkadaşlar, bir sessiz olursanız memnun olurum.
Bugün Çukurova Engelliler Derneği istişare toplantısı yapıyoruz.
Kıymetli otuz bir yıllık benim dava arkadaşlarım ve dostlarım, sizlere sesleniyorum. Sizlerle ben ne kadar kan bağım yoksa da sadakatla bir araya gelen, otuz beş yıldır sadakatla bir araya gelen bir dayanışma içerisinde bir topluluk, Adana'nın en büyük sadakatla bir araya gelen sivil toplum kuruluşusunuz sizler. Onun için sizlerden bazı kesimler sizin buradaki gücünüzden korkuyorlar. Çünkü siz ve sizin derneğiniz ve sizin başkanınız hiçbir otoritenin önünde eğilip bükülmedi. Dolayısıyla onun için bizler yasalarla, kanunlarla, tamamen mevzuatlarla, kurumsal kimliğimizle birlikte bunlara hakim olan bir sivil toplum kuruluşuyuz. Dilenci kültürüyle, sadakayla, biat kültürüyle ben hareket etmediğim için sizler de hareket etmediniz. Onun için sizler benim yanımda çok kıymetlisiniz.
Dolayısıyla çok fazla durumu ağır olan bazı arkadaşlarımızı yormak istemedim aslında. Katılabilecek kadar gelebilecek durumda olanları davet ettik. Yoksa sizleri salonlar bile almıyor. Çünkü siz Adana'da sadece Engelliler Derneği noktasında değil, bütün derneklerin üzerinde bir etkiniz var, bir topluluğunuz var, bir gücünüz var. Onun için bunu kıramıyorlar.
Nasıl oldu mu?
Önümüzde mahalli idarelerle ilgili belediye seçimleri var. Biz belediye seçimlerine ideolojik yapıyla bakmıyoruz. Siyaset gözüyle bakmıyoruz. Belediye seçimleri hizmet seçimleri. Hizmet seçimleri olduğu için de biz partisine bakmadan adama bakarız. O kişinin kalitesine bakarız. İnsana değer veriyor mu vermiyor mu ona bakarız ve ona göre katkı koyarız. Onun için herhangi bir siyasi ideolojiyle hareket etmeyiz. Kimsenin de emrine girmeyiz. Dolayısıyla onun için sizin bu yapınızı Adana çok iyi bilmektedir. Bakın, Adana fiziksel koşullarıyla ilgili henüz daha sorunlar çözülmedi Adana'da. Dolayısıyla bunun yanı sıra Danıştay'ın kararı şu anda benim elimde. Danıştay'ın kararında elli iki tane engelli kadrosunun Büyükşehir Belediyesi'nde boş olduğu hale defalarca yazılı ve sözlü tebliğ ettiğimiz halde bu elli iki tane kadronun dolmadığını görmekteyiz. Yani Danıştay'ın resmi kararında da bu şu anda elimde, bunda da zikir edilmiştir. Tespit edilmiştir. Yani elli iki tane bugüne kadar beş yılın içerisinde elli iki tane engelli vatandaşı Büyükşehir Belediyesi'nde istihdam, onlara ekmek verilemez miydi? Dolayısıyla araç gereç konularıyla ilgili de sıkıntılarınız, bana şikayetleriniz gelmektedir. Dolayısıyla bununla ilgili de takip etmeye devam ediyoruz.
Hak temelli istekleriniz ve talepleriniz, mücadeleniz her yerde, her ortamda mevzuata uygun şekilde, gerekirse de tepki gösterdiğimiz yerler de vardır. Ama uygun ortamlar varsa boş yere niye tepki gösterelim? Ama bir haksızlık varsa, hak temelli mücadelenize gasp ediliyorsa orada sizin adınıza makamı, mertebesi ne olursa olsun gereği yapılmıştır. Bundan sonra da yapılacaktır. Dolayısıyla belediye başkanlarımız henüz daha aradılar, yoldalar. Ama benim için çok kıymetli, eşiyle birlikte aramızda bulunan Şaban İriş Bey, birinci sınıf İl Emniyet Müdürümüz, şu anda emekli oldu ama o yine bizim gönlümüzde yine emniyet müdürümüzdür. Resmi olarak bizi öyle görüyoruz. Kendisine de huzurunuzda hoş geldin diyorum müdürüm. Sağ olun. Arkadaşlar, engelli vatandaşlara herkes böyle acıyarak veya bir sadaka kültürüyle bakmaya alışkanlık haline getirmişler. Sizler sadaka kültürüne değil, sosyal devletin bakımına ihtiyaç duyan bir camiasınız. Ha burada hükümetimizin gerçekten bu evde bakımla ilgili desteği, engelli maaşları ile ilgili desteği çok kıymetli. Yani bu engelli aileleri için çok kıymetli ekonomik ve sosyal olarak. Ancak bunun yanı sıra engelli vatandaşların iki bin yirmi iki sayılı kanundan aldıkları özürlü aylığıyla ilgili bir gelir testi var. Evde bir kişi emekliyse, bir kişi çalışmıyor, işi işte çalışıyorsa o engelli vatandaş on sekiz yaşını doldurmuş bile olsa o haktan faydalanamıyor. İşte burada yeni bir düzenleme ile ilgili bir çalışma yapıldı. Dolayısıyla bu konuyla ilgili elimizde Sayın Cumhurbaşkanı'na biz bir rapor hazırladık. O rapor da şu anda elimizde.
O rapor bütün ayrıntılarıyla direktmen Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsına özel bir mektupla ve özel kalemine göndermek suretiyle bu raporumuzu tebliğ etmiştik kendisine. Dolayısıyla siz sürekli gelmeseniz de iğneden ipliğe kadar ne kadar yasal mevzuat varsa sizlerle alakalı bunların hepsi adım adım takip ediliyor. Değerli arkadaşlarım, dolayısıyla bu konuyla ilgili il ilçelerle birlikte Adana'nın on beş ilçesi de yaşayan engelli vatandaşların sayısı şu anda bir rakam söyleyeceğim, altmış binin üzerinde. Yani on beş ilçede yaşayan engelli vatandaşlarımızın özür grupları ne olursa olsun, çeşitli özür gruplardan bahsediyorum, altmış binin üzerinde. Bakın bu çok ciddi bir rakam. Kahramanmaraş depreminden de kaç bin kişi uzuvlarını kaybederekten engelli camiasına katılmış oldular. yüz kırk bin kişi, bakın yüz kırk bin uzuvlarını kaybetmişler. Çocuk, yaşlı, genç, bunlar da bu camiaya katılmış oldular. Dolayısıyla Allah bir daha öyle bir deprem yaşatmasın, göstermesin. Onun için ben bu konuyla ilgili ana başlıklarla sadece sizlerle bu konuyu paylaştım. Biraz sonra misafirlerimize gelecek detaylı açıklamalarda bulunacağım. Buradan hiç kimse dağılmasın. Öğlen saatinde bir ikramımız olacak sizlere. Bir yere gitmeyin. Sizlerle birlikte o ortamı da paylaşmak istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Pro, iki programımı yarım kesip buraya koştum ve derhal buradan gidip diğer programlara katılmaya devam edeceğimden Sayın Başkanımızdan söz istedim. Bildiğiniz gibi ben yirmi ikinci dönemde Adana Milletvekili olarak sizlerin oylarıyla seçilip sizlere hizmet etmek için vaktimi hiç boşa harcamadan hep yatırım, hep yatırım diye uğraşıp Adana'ya toplu konut yatırımlarını getiren biz olduk. Bizim sayemizde o zaman on bin vatandaşımız adeta kira öder gibi aylık iki yüz elli lira, üç yüz lira taksitlerle konut sahibi oldular. Bunun onurunu, mutluluğunu yaşıyoruz. Daha sonra Yüreğir'de biliyorsunuz, ben Yüreğir'in çocuğuyum. Yüreğir'de yüz yirmi yıl evvel, belki şimdi yüz kırk yıl olmuştur, Sultan Abdülhamit Han tarafından yapılan bir devlet hastanesi vardı, böyle bölük bölçük. Olmaz dedik. Ankara'da yaptığımız çalışmalar sonucu Allah'a şükürler olsun ki şu anda hizmet veren Yüreğir Devlet Hastanesi de bu kardeşinizin bizim çalışmalarımız sonucunda şu anda size hizmet vermekte. Ve o süreçte bizim başlattığımız bir çalışma vardı. Özürlü kardeşlerimizi daha uygun rakamlarla nasıl ev sahibi yaparız diye, ama maalesef benim sürem bitti. Daha sonra da aday göstermediler beni. Fakat nasip olursa Yüreğir Belediye Başkanlığı'nı sizlerin desteğiyle alırsak, özürlü kardeşlerimiz bizim başımızın tacıdır. Gerek konut olsun, gerek gıda olsun, gerekse araç gereç noktasında olsun, her daim yanınızda olacağımı bilmenizi istiyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sayın Abdullah Torun Bey'e teşekkür ediyorum. Buraya kadar bölmüş, programını gelmiş.
Bir gün evvel haberimiz olsaydı ben gelir buradaydım.
Sağ olun. Eksik olmasın. Yine de eksik olmayın efendim.
Allah razı olsun.
Oldu. Görüşmek üzere efendim.
Başkanım, teşekkür ederim.
Sağ olun.